Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bisküvi pastası tarifi hazırlayacağım. Böyle krem şanti falan kullanmıyoruz. Tamamen evimizdeki malzemelerle çok lezzetli bir tarif hazırladım. Hemen sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel lezzetli tarifin yapım aşamalarına geçelim. Uygun bir tencereyi önüme alıp öncelikle muhallebi kısmını hazırlıyorum. bir litre sütü tenceremin içine alıp içerisine bir adet yumurtanın sarısını ilave ediyorum. iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı da nişasta, bir su bardağı da e, evimizde klasik bardaklarla toz şeker. Tüm malzemeleri öncelikle çırpıyorum. Ocağın altını yakıp orta ateşte sürekli karıştırarak kıvam alana kadar pişiriyorum. Kıvam almaya başladığında artık ocağınızın altını kısıp şöyle bir beş on saniye kadar daha karıştırarak pişirmeniz yeterli. Kıvamı gördüğünüz gibi gayet güzel gözüküyor. İçerisine bir paket vanilyayı ilave edip şöyle bir karıştırıp ocaktan alıyorum. Biraz ilk sıcaklığını çıkardıktan sonra içerisine iki yüz gram kadar e, labne peynir kullanıyorum. Tamamen arzu ettiğiniz gibi bu esnada labne peyniriniz yoksa aynı şekilde krem şantide bir paket ya da bir paket krema da kullanabilirsiniz. Ben labne kullandım, iki yüz gram. Hepsini muhallebimin içerisine katıp şöyle bir üç dakika boyunca güzel bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Hafif böyle akışkan bir kıvam olsun ki dolaba girdiğinde o gayet güzel kıvamını alacaktır. Şöyle bir karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi olması gereken kıvam tam da bu. Hemen e, sos kısmını hazırlıyoruz arkadaşlar. bir su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı dolusu toz şeker, bir tatlı kaşığı kadar da sade kahve ilave ediyorum. E, Nescafe bu arada. Bir pakette yani şöyle bir üç yüz elli dört yüz gram kadar da kakaolu bisküvi. Öncelikle hazırladığım sosa bisküvileri batırıp kalıbımın içerisine yerleştiriyorum. Bu esnada arzu ederseniz böyle bir kalıbınız yoksa kelepçeli kalıbınız, borcamda da aynı işlemi yapabilirsiniz.
Öncelikle tek sıra halinde bisküvileri alt kısma yerleştirdikten sonra üzerine hazırladığım kremanın üçte biri kadarını ilave ediyorum. Spatula yardımıyla bir taraftan da düzenliyorum. Tekrar bisküvileri kahveli hazırladığım sosun içerisine batırıp aynı şekilde bir sıra daha hazırlıyorum. Bu esnada istiyorsanız e, burçak bisküvilerden de kullanabilirsiniz. Şimdi artık tekrar muhallebi ilave ediyorum. Bir kat daha bisküvi katacağım. Ona göre muhallebinizi ayarlarsınız arkadaşlar. Böyle hepsini birden dökmeyin. Şöyle göz kararı üç kata yetecek şekilde ayarlayın lütfen. Tekrar bisküvi ve tekrar muhallebi şeklinde bitireceğim. Son kat kaldı arkadaşlar. Bir kat daha bisküvi dizdikten sonra artık muhallebiyi döküp bitiriyorum. En üst kat artık en üst kata kalan bütün muhallebiyi döküp güzelce yayın. Bu pastanın en güzel tarafı da içerisinde krem şanti olmaması. Yani krem şantiyi birçok kişi sevmediği için onlara özellikle bu tarifi hazırlamak istedim. Dümdüz hale getiriyorum. Artık e, pastamın hazır diyebilirim. Sadece üzerine bir kakao serpeceğiz. Şimdi dolaba götürüp ortalama şöyle en az üç saat kadar dinlendirdim. Üzerini streçle kapattım. Streçle muhallebiye biraz yapışmış ama hiç sorun değil. Üzerine kakaoyu serpiyorum. Oldukça bol serpin. Bunun diğer adı da arkadaşlar bisküvili tiramisu de diyebiliriz. Böyle kahveyle falan labneyle hazırladığımız için bir tiramisu lezzeti de geliyor aslında.
Kelepçeli kalıbı artık çıkartıyorum. Bu esnada borcam kullanıyorsanız aynı şekilde, e, dilimleyip servis edebilirsiniz. Ben uzun, e, şekilde, yani dikdörtgen şekilde servis ettim. İsterseniz borcamda kare şekilde de servis edebilirsiniz. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Oldukça hafif, çok da lezzetli bir pasta. Hele bisküvi pastasını seviyorsanız muhakkak denemelisiniz. Şöyle bir dilim alıp servis tabağına alacağım. Sizlere nasıl güzel olduğunu da ayrıntılı gösterip videomu bitireceğim. Eğer ki kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videonun alt kısmındaki zil sesini de açarak videolarımdan ilk önce haberdar olabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi birden ona kadar videonun yorum kısmına puanlarınızı da bekliyorum. Umarım sizler denedikten sonra çok çok daha güzelini yaparsınız. Başka lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.